Selamlar arkadaşlar. Sayın Jungle'da khazix aldım abi. Niye khazix aldım onu hemen söyleyeyim. Şu rün ilk vuruşunu var ya arkadaşlar. Jungle'da her şeyi alıyoruz demiştim geçen ve yavaş yavaş göstereceğim işte Qiyana, khazix. Size de göstermişimdir zaten diye düşünüyorum. Bunlara çok iyi gidiyor. Hatta Shaco'yu da gösterdik geçen. İnanılmaz para çekti. Khazix'e Qiyana da bayağı iyi gidiyor. Yani Khazix'te Q'yu atıyorsunuz, düz vuruyorsunuz. Hop geliyor ise 100 gold, 200 gold. Late'e doğru daha da artıyor para. Bu tarz şampiyonlar her şey bu rünü kasıyoruz. Yani meta değişti arkadaşlar. Meta tamamen şey metası oldu. Bozuk para metası oldu. Niye böyle oldu? Jungle'da hızlıca gold kasar öne geçerseniz hem daha rahat gank atıyorsunuz hem de daha hızlı oyun taşıyorsunuz. O yüzden bu rün bayağı önemli. Artı hasar da vuruyor. İnsanlar hasar vurmuyor zaten ama rün hasar vuruyor. Khazix'te bayağıdır oynamıyorduk ya. Ne upgrade edeceğiz? Q mu? Viego var. Q olabilir. Q mu R mi acaba? Bence R mi yapsam Q mu yapsam lan? Çok arası kaldım. W mi yapsak ya da? W yapabiliriz ya. W yapalım. Çok böyle adamlarda böyle kanser şampiyonları varsa arkadaşlar W yapın. Akali'de görebiliriz. Smite'ımı harcamayacağım buna. Benim tabii camplemem lazım ama Quinn beni counterlıyor. Quinn bizi çok ağır counterlıyor arkadaşlar. Kafamıza şey vuruyor. W harcamasam iyiydi, buraya atsak daha iyiydi ya. Quinn bizi ağır counterlıyor arkadaşlar. Bunları hızlıca keserseniz böcekleri, şu küçükleri, Q'nuz daha fazla vurur şeye. Güzel, hızlı döneceğiz. Bu arada videoyu şöyle durdurup beğenirseniz sevinirim. Yani beğeniler az biliyorum. Beğenirseniz tatlı olur. Canlı yayına da gelirseniz West'te Elmas 1 oldum. %63 win rate'de falan. Yani bayağı iyi. Çok iyi hatta. Elmas 1 %60 win rate'de falan olduk. Mükemmel hatta diyeyim ben size. Yaşlandık biraz LoL için. Mental yorgunluğumuz da falan var ama mekaniklerimiz, oyun bilgimiz çok yüksek seviyede olduğu için üst liglere çok rahat ve iyi çıkıyoruz abi. Yüksek win rate'e çıkıyoruz. Yani canlı yayına giremiyorsanız isterseniz can kanalı takip edebilirsiniz. Bu adam buraya bir gelse var ya beni paramparça eder Viego bu arada ama gelmez büyük ihtimalle. Scuttle'ı alacağım, topu koşacağım. Basayım. Scuttle'a gelmesin o ya. O Scuttle'a gelirse üzülürüm arkadaşlar. Gelecek mi ki ya? Gelmedi, vardı attı. Şöyle bir vuracağım. Okey, mid'e baktım. Viego muydu o? Bir şeyler vardı burada ama anlamadım. Ama bunu kestim ben. Ignite'a. Bunu kesersek oyunu bayağı düşecek çocuğun. E'si varmış ya. Z keser. Flash Ignite'ı var Zed'in. Kesmeyecek mi? Oynarız. Flash Ignite'ı var kanka. Atarsan adam ölür.
Eyvallah kankam. Dalmasaydı üzülürdüm. Ama sağ olsun daldı kardeşim. Katıl duruyor. Ben gidiyorum. VP. Güzel. Tankladım kuleyi ben. Niye? Zed çünkü W'ye gireceği için. Ben de E ile çıkacağım için Zed'in burada flash harcamasına bile gerek kalmadı. Ben tankladığım için çok rahat oldu bu takas. Hemen bir at diyoruz. Smite koyup vuruyoruz hızlıca. Hemen dönelim. Orman hızlı dönüyoruz abi yine. Hızlıca alt olmamız lazım. Khazix alta daha güçlü yani. Şu an çok güçsüz. Alta upgrade'ler geliyor. Bayağı bir güçleniyor. Kayn gibi düşün abi. Kayn dönüşü güçlü. Khazix 6 levelde güçlü. Qiyana da çok güçlü ya. Qiyana nerf yiyecek ama ya. Keselim, base atalım hızlıca. Ya bunun flash'ını aldık. Bot lane oynamamız lazım. Bakın direkt 65 gold aldım. Tek gank'te 65 gold. İnanılmaz abi. Çok yüksek bir gold bu arada. Normalde kaç alıyorsunuz mesela? 30-40 alıyoruz. Biz de 65 aldık. 30 bile fazla aslında yani. Tek gank'te mi aldık? İki gank'te aldık abi. İki vuruşta aldık aynen. İki vuruşta aldık. Gayet iyiydi. Viego botta çıkacak. Döneyim buraya. Ejderha alabiliriz. Ejderha çok önemli şu anda benim için. Assassin oynadığım için. Hızlı keseyim ya. Güzel. Bunu W alırız buraya çok rahat bir şekilde. Yanarak da ölecekler zaten. Hızlı jungle farming abi. Şuraya blue side hızlı dönüyor çocuk. Bizim orman dönmemiş. Güzel. Topta gördüğü zaman Gromp'a girmesi lazımdı. Girmemiş çocuk. Benim oraya gitmem lazım bota. Smite atabiliriz ama saklayalım ya. Belki Dragon'a iki tane atarız. Belli olmaz. Şimdi şöyle yapıyoruz. Tarayıcı açıyoruz. Burada şöyle yürüyoruz abi. Şöyle bakıyoruz. Kimse yok. Okey. Koştuk buraya. Güzel. Bakın aldım para. 70 gold oldu abi. Okey. Bence itelim lane'i hızlıca. Aim gelince keseriz çocuğu. Güzel. E skill'i geliyor şu anda. 3, 2, 1. Oho, anlamadı bile. Ejderi almış adam. Vay çakal vay. Güzel. Gayet iyi. Heyecanın abi. Yasuo ölmüş. Yasuo yardım lazım. Okey. Veigar gitmesi lazım. Abartıyor şu anda. Blue buff alıp 6 olacağım. Bir de bir gank atayım. W upgrade dersem Akali kaçamaz diye düşünüyorum. Bakalım. Aslında Q upgrade de olurdu ya. Burada Q upgrade Viego karşı olur. W upgrade 4 kişiye karşı oluyor. Bu arada fark ederseniz tek attım şey Vel'Koz'a. Abarttın kankam. Sen çok abarttın. O, hak ettin yani ölümü. Ölmen lazımdı yani. Hak ettin oynayışla. Çok durdu. Çok fazla durdu yani. Çok fazla durdu.
Ward'lar yoksa orada double kill'im var. Lütfen attı Ward ya. Oha. Adam öldü usta. Oha bu ne? Kale buraya gelmesin lütfen. He, öldük. Ölüyüz biz. Rolos. Güzel kal çocuk. Gayet güzel. Gayet güzel. Vur şunu. Çık bir daha. Şu arkadan çık. Oradan değil. Tamam, hit yemedi. Güzel güzel güzel. Sıkıntı yok. Güzel. Şuradan çıksa daha rahat çıkardı ama. Ben gidiyorum. Scuttle'ı alacağım. Base atacağım. Item alacağım abi. Evet, bu kadar abi. Khazix. Aldığım paraya bakın abi. 165 gold. Dakika 8. Daha full item olmadık. Çok güzel ya. Komple orman dönebiliriz. Komple orman döneceğim ya. Komple orman döneyim çünkü gördüm Viego'yu. Hatta bu side'e dönüp base atayım. Daha iyi olur bence. Bu side'e dönüp base atalım. Item almam lazım. Şu an oyunu kazandık ya. Yani güzel para çektim ya. Çok güzel para çektim. Bu dakikada bu para inanılmaz abi. Bildiğiniz asist yani. Asist parası. Üçgen falan ediyor. Böyle küçük paralar önemli. Mesela base atıyorsunuz bazen 10 gold'unuz olmuyor. 20 gold'unuz olmuyor. Beklemeniz gerekiyor. Ya da gidip kill alıp ya da farm alıp gelmeniz gerekiyor. Bu bayağı efektif oluyor para. Hadi Yasuo adamsın. Çok güzelsin ama Akali kapatacak. Aşağıdan da Vel'Koz geçmiş olsun. Şimdi şu itemi alalım. Güzel. Kılıç. Vision güzel. Kuş. Red. Herald yapacağız. Top lane'e gank atabiliriz. Mid lane'e gank atabiliriz. Bot lane atabiliriz. Bot lane kule almış zaten ya. Rahatsızım. Mid'de de güzel farm var. Oy, bak şurada şu farm alacaksın abi. Bu farm önemli. Böyle durumlarda o farm alacaksın. Bunu alman lazım. Güzel. Güzel. Zed'in çıkması lazım. Zed'in çıkması lazım. Şuraya alacağım ama şu an çok tehlikeli. Yani Herald'da iki kişilerse yani 650 gold veriyoruz. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Şu an abartmayacağız arkadaşlar. Şu an abartmayacağız. Evet, Akali'nin orada olduğunu biliyordum. Oh, aynen. Hepsi oradaymış. Belliydi. Herald'da da olabilirler. Topta olabilirlerdi. Zed'e ping dedim ama bizi ping diyor. Çıkması lazımdı. Yanlış oynadı çocuk.
Gel buraya gel. O ne? Ah be. Ulan kaçamadım. Quinn çok bozuksun be kardeş. Bakar mısın? 877 vurdu bana çocuk. Ve skillim yoktu. İyi geldi. Bekleme sözü bot. Bunu alalım. Okey. Ultimiz yokken yapacak pek bir şey yok. Ulti lazım bize. Şuraya kesip Herald'ı almam lazım. Dakika ilerliyor. Ejderha şu an yani iş yapar ama önemsiz. Şu an buradan alacağımız ve şurayı açarsak ki gelen gold bayağı iş yapacak. Quinn'e mi gitti? Yok, şey aldı. Akali aldı bizim gold'u. Akali'nin fed olması kötü oldu ya. Ama Yasuo orada beni saldı ya. Yasuo'nun görüp gelmesi lazımdı. Kesersin kanka, reis yok. Alırsın. Reis yok, Akali'ni keser ya çok rahat. Akali iştir free kill abi. Ignite'im var mı? Ignite'i yok. Okey. Okey. Öldü mü lan cidden? Nasıl başardı acaba ya? Nasıl öyle biliyor lan? Nasıl öldün kanka ona ya? Görüyor bu çocuk. Ne zaman ne yapsam görüyorsun kardeş ya. Güzel güzel. Adam ultisini de aldık. Güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Ulti aldık. Saldık Herald'ı. Herald'ı alamayacağız. Blue'ya gidelim. Bota falan gank atalım. Ne oldu ya? Yani bir şeyden atlayıp kaçmak olur mu diyor. Minyonlar olmasa denerdim. Minyonlar orada bozar diye denemedim. Hadi. Vur oğlum, vur oğlum, vur oğlum. Adamsın. Çok güzel. Okey. Sıkıntı yok. Gayet iyi. Ejderi de aldık. Okey. Geliyorum kanka. Hızlı bir ejder alalım oradan. Yasuo onu ben tanklasam daha iyi kanka. Çünkü sen zaten gideceksin. Çok tank ya. Ama tanksın lan. Böyle çok tank ya. Şunu keselim. Bu ne? Kaçmadım. Tek attım kanka sana. Mid farmını alacağım. Yasuo nasıl tek yiyor lan öyle? Direkt tek atıyor. Çok fena vuruyor kale ha. Güzel çar.
O ne? Az vurduk. Sıkıntı yok ya. Aldığım paraya bakalım mı? 414 gold. Nasıl artıyor gitgide? Süper değil mi? Hala hala ölü. Lane'i itebiliriz. Plate de alabilirim ha bu arada. Alalım ya plate. Yani plate alayım. Adam ormana girebiliriz. Güzel. Güzel güzel güzel. 17 saniye de ultime. Bir bota bir daha yürüyebiliriz. Oo, çok güzel ya. Bir şey diyeyim mi? Bottan ben aldım ekmeğimi ya. Buna da base atıyorsun. Şimdi ben yetişeyim sana. Hop. Tertemiz. 419 gold aldık. Çok güzel abi. Onu da kestik. Lan oğlum onu ben alsın. Neyse canı sağ olsun. 479 gold. 14 dakikada aldığımız parayı görüyor musunuz arkadaşlar? Muazzam bir para. Çok muazzam bir para. Ejderhayı aldık. Adam raidini çalamadık. Olsun, sıkıntı yok. Hop bir daha ulti upgrade geldi. Bu sefer ultiye vereceğim arkadaşlar. Girmez oraya. Giriyor mu oraya? Okey, okey. 484 gold. Yani 547 gold. <laughs> 100 gold aldım neredeyse fazladan. Muhabbet bu işte. Fazla fazla geliyor gold. Ama onu alma kanka ya. Neyse alsın. İyi oynamıyor ama yani 2-5 oynuyor, almaması lazım. İyiyiz. Şimdi red'i alacağım. Bir daha mid'e koşacağım. Yasuo'ya yardım lazım sürekli çünkü. Yasuo benim ormanda sıkıntı almaması lazım. Tempodan düşüyorum ben. Adam zaten kötü oynuyor. Bak gördünüz mü? Yani ne alsa alsın zaten koşup ölüyor. Hani bir faydası yok takıma. En azından alsa bir şeyler daha iyi olur. Direkt tek attım çocuğa. Direkt tek attım. Kaç para oldu? Bakıyoruz. 620 gold. Fark ettiniz mi artışı? İnanılmaz hızlı artıyor. Sanki şuraya bir an bir şöyle Viego'nun ormanda gezmeye başlayayım. Şuraya bir ward atacağım. Alırsa diye görmek istiyorum sadece. İyi, güzel. Ezreal ne yapacak? Ezreal gelsene buraya, bir şey diyeceğim kanka. Hı. Güzel çar. Güzel çar abi. DDS aldım. Daha çok ihtiyacı var benden. Blue aldığı zaman daha çok iş yapıyor Zed çünkü. Ve de iyi oynuyor çocuk. 6-1 oynuyor. Buna salmak lazım.
Üf, lan bir can kaldı. Neyse. Kötü oldu bak. Kale gitti 1000 gold. Oha 850 gold. Arkadaşlar 850 gold. Dakika 17. Aldığım paraya bakın. İşte bu sıkıntı. Bunun nerflenmesi lazım. Bunun nerflenmesi lazım şu an. 850 gold ne? 3 kill lan bildin kafadan. Yaramam lazım. Buna W attım. Queen alıyor ama ben bir kere gank attım. Bir kere de öldüm zaten. Yine öldü çocuk. Zed nasıl kesebiliyor onu ya? Normalde Zed'i counterlamıyor mu çocuk? Allah Allah. Normalde Zed'i counterlıyor ama Zed çok enteresan bir durum ya. Harbi enteresan. Var atacağım. Adam öldü. Adam tek yedi usta. Herife tek attım lan. Acaba o neydi öyle? Abi çok vuruyor. Çık çık çık. Bu ne be? Öldüm mü acaba ya? Çık çık. Ölmüş olabilirim belki. Yok. Öldüm. Bu varmış. Flash da attı. Okey, sıkıntı yok. Eskili biraz erken gelse iyi olabilir benim için. Yine shutdown verdik. Bunun flash'ını aldık ama. Okey. Şöyle yapalım. Güzel. Şimdi bu item 3 itemimiz arkadaşlar bizim hasar eşyalarımızı. Şimdi biraz defansif alacağız eşyaları. Ne gibi? Gecenin kıyısı. Ondan sonra karabalta olabilir. İsterseniz şu olabilir ama genel gerek yok. Gecenin kıyısı alırız. Ondan sonra bence ölümün dansı da olabilir lan. Ya da koruyucu melek olabilir. Koruyucu melek daha iyi olur bence. Bugün bu arada West'te adam biri benden bir istedi. Salmadım. Topa Vayne aldı. Adam ilk defa Vayne oynadı top lane'de. 0-12-0 oynadı. Bayağı eğlenceli server West'te aynı zamanda. Oha! Kaç gold aldık lan bu arada bakmıyorum. 1163. Dakika 19. Oha harbi diyorum oha. Çok para lan. Bayağı çok para hem de. Bozuk ya. Vallahi bozuk. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Değil tek attı çocuğa. Nasıl smite koydum. 1300 oldu aldığım para. Ne oluyor belli değil hacı. 1300. Saçmalık. Sen bana flash atmıştın. Ben de sana atayım kanka. Durum dengelensin. Herkes herkese flash atar olmuş kardeşim. Gel bakalım. Gün gelmiyor. Okey. Adam Blues'una gideceğim şimdi. Normal değil abi yani dakika 20'de 1300 gold almak ne gözünü seveyim ya. <laughs> Aa, çok saçma. Sabah akşam khazix spamleyebilirsiniz bu arada. Ciddi manada hem ormanda güçlü bir şampiyon hem de bu rün sayesinde çok öne geçiyorsunuz. Adamlar 1.5 item. Ben 2, 3 itemim. Bir base atınca şimdi neredeyse 4. item alacağım. Az kaldı. Borca da girebildiğim için daha az item alıyorum.
Yani küfür etmek istemiyorum da Blue buff'ı veriyorum. Red alıyorsun yani. Blue isteyeceksin şimdi kanka. Vermeyeceğim. Çalma ihtimali ama vermeyeceğim yani. Peki şimdi ben bunu smite Q atıp alacağım. Ayıp yaptı çocuğun. Bir blue verdik, adam her şeyi almaya çalışıyor. Şöyle bir koşayım ya. Tık. Hop ona öldük. Oha. Oha, tek attım. Kaç para oldu? 1400. Güzel güzel. 3K'ya kadar gidecek bu galiba. Bu ne oğlum? Hilesin lan sen. İtem bitti. Güzel. Dakika 22 4 temiz. Dakika 25'te büyük ihtimalle full item olacağım arkadaşlar. Kesemez yedi ya. 5 vuruyor Queen. Queen oynuyor. Baksana. 5 vuruyor. Bir de leveli 10. Adamın 15. Benim 15 mesela. Onun 15. FF vermesinler ya lütfen. Adem kaç şu an? 280. Adem 300 bile değil lan. Ölümün dansıyla beraber kaç olacak bakalım. Ölüm dans almasam mı? Ölüm dans almasam mı? Aksiyon akımı alalım ya. Hadi aksiyon akımı alalım. Adamlar vuramıyor çünkü bana. Çok da gaza geldim. Güzel de para geliyor. Normal gelmiyor para. Bayağı para geliyor. Koşuyorum abi. Çok kale bir... Kalede Ezreal'den güzel para çekiyoruz. Bir koşalım. Şeydi Vel'Koz da aynı şekilde iyi para veriyor bize. Koşayım ben bir. Yok burada. Yazık lan çocuğa. Kaçtığını zannediyor. Bak, üzülüyorum lan sana çocuk. Vallahi üzülüyorum. 280 vurdum. Kaç para oldu? 1568. Her vurduğunda 100 gold geliyor lan. Dakika 20'de bir daha. Ne alalım? Benim Vel'Koz lazım. Vel'Koz nerede? Aa, Vel'Koz çok uzaktasın ya. İtem basıp vurmak istiyorum. İtem basıp Vel'Koz'a Q atmak istiyorum arkadaşlar. Ultim bir daha geliyor. 19 saniye. Harbi item olsa sürekli ulti basacağız. Ultim olduğu sürece rahatım ya. Allah belamızı vermeye. Adam exhaust attı. <laughs> Bitkinlik. Oyundan bozuk. Speli. Paraya bakıyoruz. 1722. Bu arada bitkinlikte aldım para bu. Bitkinlikte aldım para. Bitkinlik atmasa büyük ihtimalle daha çok çekerdik. Biraz da zırh. Bir de pot aldım. 380 AD. Full item oldum neredeyse bu arada. Yani dakika 25'te olurmuşuz. Ölmeseydik olurmuşuz bu arada. Orman falan olurduk. Çok öldük. Sen blue istersin kanka. Sen red al, ben blue alayım. Sen bir red hastalığı var. Yangın çağın hırsız et. Kanatları açtık. Güzel. Hem de geldi. Okey. Şu iteme basıp vurmam lazım. Ben şöyle göze vuracağım. Ama adamlar base'den çıkmıyor ya.
Ne oldu? Kaç para aldık? 1946 para. Uy. Uy, Queen kaçtı. Zed dur hele bir. 789 ama item yoktu. İtem yoktu. Kaçıyor gibi yapalım. Red buff alalım. Ulti geliyor. Bitmesin ya. Şu Ez'in ama Zhonya'sı var değil mi? Sıkıntı yok. Para alacağım ben sadece Ez'den. Ultim geldi. Okey. 1946 diyor. <laughs> İtem parası çıkartacağım. Az kaldı. Biraz zorlarsam item parası geliyor arkadaşlar. Nizal base'e gitti ya. Bunlar karşıda. Vel'Koz'un Zhonya'sı yok. Ya ölüm gibi oluyor böyle ya. Bu çok içerisi ya. Girmek istemiyorum bu kadar içeriye. İyi burada. Alın lan bir. Öyle sen bir ölsene kanka. Sen abarttın ya. Sen bir öl. Siz de ölün bir. Çok abartıyorsunuz ya. Vallahi abartıyorsunuz iyice. Ölecek. Yine exhaust yedik arkadaş. Kaç. Bitkinlik yedik. Bitkinlik. Ay görünür olsa tek atacaktım çocuğa. Görünür olsana ya. Neredesin? Heh, kaçtı. Flash atıp keserim. Güzel güzel güzel. 2132 gold. Brış yani brış. Freeman zaten. Dursana kardeş ya. Oha. Kaç para gelecek? O kadar mı? 2400 mü? Az geldi. Ne alıyorum? Ne alıyorum? Baron alalım. Bitsin ya. Bunlar bitirecek. Ben biliyorum bunları. Baron baron baron. Go baron. Baron'u vuracağım bir de öyle bakacağım. 2461 gold. 20 dakika. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Mükemmel. Gel baron'a. Neyse ölsün bunlar. Sıkıntı yok. Ben sola baron alırım bu arada. Zetine red buff aldı. Oğlum bu adam red hastası. Vallahi diyorum. Vurun şu barona. Vur vur. Baron full AD deneyeceğim. Aslında botu da satabilsem daha iyi olur ya. Allah'tan. Tamam güzel. 2300, 2461. Şöyle adam var mı? Var da. Şu gibi yaptım. O büyük milyon istemiyor musun Ejder cidden ya? Kaç aldık? 2519. Az aldım ya. Ya bitiriyor ama bunlar. Babacım niye bitiriyorsunuz ya? Bitirmeyin oğlum ya. Ne gıcık adamlarsınız. Bitirme. Bitirme kuzum ya.
Adama vuramıyoruz ki hacı. Adama vuramıyorum ki kardeşim. Bu nedir ya? Okey, okey, okey. Para aldık mı? 2600. Yaklaşsana da buraya. <laughs> Yapman kuzum ya. Manam yoktu. Güzel. 2659 oldu ama ya. Artmadı ki. İtem alabiliyoruz bir tane daha. Alabiliyorum. Güzel güzel güzel. Adamlara yalvarıyorum oyun bitirmesinler diye. Bildiğin yalvarıyorum insanlara da. Pot ya, pot bitiyor. Neyse sıkıntı yok. Potsuz vuralım ya. Bak Zed bitirmiyor oyunu. Aferin lan sana. Sen bir Zed hastasın ama aferin sana. Geliyorum. Flash'ın da geldi. Ezel'de Viego'yu vurmam lazım. Kırgın Viego orada arkadaşlar. Güzel. İmparator devreye giriyor. Okey. Kaç koşuyorum la ben? 385 güzel. Vur Veigar. Güzel güzel. Şu Ezreal'e yakalar mıyım? <laughs> Milyon öldüm. Kaç gold, kaç gold, kaç gold? 2909 gold. Çok iyi be. 30 dakikada 2900 gold kastık. Potu atsaydım 3000 olurdu bu arada. Neyse güzel. GGVP. GGVP abi. Çok iyiymiş. Güzel. Denedik. İtemi denedik. Arkadaş item denedik. İtem şey rün işte. Güçlü. Bu asasları çok iyi gidiyor. Yani erken oyunda 1000 goldlar falan çok değerli. Yani 300 gold bile çok fazla bir gold arkadaşlar. Çok fark yaratıyor yani. Bir tane kılıç bile çok fark yarattırıyor. Ya da vereceğim lan, adam bekledi. Diğerleri de bekleseydi base atıp pot alıp bir baronla bir daha deneyebilirdim. Belki daha fazla. Yani 350 gold falan aldık en sonunda. Bayağı bir gold aldık. Şunun ligi neymiş? İyi oynuyor çocuk. Unranked. Ranked kimse yok mu lan karşıda? Silver'mış adam. Geçen son Silver'mış bu adamlar. Yani lig atlayamıyorum demeyin abi işte. Ama bak Silver Elo'da çok rahat iş yapıyor. Bildiğiniz hayvan gibi iş yapıyor. 2909 gold kastık ya. Bir de saçmalığı şu Q atıyorsunuz ya. Sanki düz vuruşunuz pasifle birleşiyor. Oradan çok güzel para geliyor. Bunu yapınca yani WQ düz vuruş yaparsanız o an zenginsiniz ya. Q sayı Q'dan da daha fazla oluyor. Yani WQ yapsanız daha iyi aslında. İnanılmaz para geliyor. 7000'de can çekmişiz. Bence güzel. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.